Merhaba arkadaşlar. Bugünkü tarifim hepinizin seveceğini düşündüğüm ıslak kurabiye tarifi olacak. Brownie tadında nefis bir kurabiye oluyor. Gerçekten çok lezzetli. Böyle kakaolu tatları seviyorsanız eğer mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bu tarif tam olarak size göre diyebilirim. Sizleri de daha fazla bekletmeden hemen yapım aşamasına geçmek istiyorum. İnanın çok kolay bir şekilde oluyor zaten. Öncelikle şerbetimi yapıyorum. bir su bardağı şeker, bir su bardağı da su. Şöyle eriyene kadar güzelce karıştırıyorum. Şerbetimiz soğuk oluyor, yani kaynatmıyoruz. Daha sonra köşeye alalım. bir çay bardağı sıvı yağ, bir adet yumurta, bir çay bardağı pudra şekeri ilave ediyorum. yüz yirmi beş gram da yumuşak margarin veya tereyağı. Şöyle güzelce bir şöyle karıştırıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi güzelce bir karıştırdım. üç yemek kaşığı kadar da kakao ilave ettim. bir paket vanilya ekliyorum. bir paket kabartma tozu. Şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Birazdan unumu eklemeye başlayacağım. Ben toplamda üç su bardağı un kullandım. Lütfen sizler kullanırken her videomda söylediğim gibi kontrollü bir şekilde kullanın. Şöyle artık elimle yoğurmaya başlayabilirim. Şöyle unumu yavaş yavaş ilave ediyorum görmüş olduğunuz gibi. Evet, şu kıvamda olması gerekiyor. Sizlere de göstermiş olayım yakından. Yani toplamda üç su bardağı kullanırsanız yeterli olacaktır. Şöyle parçalar koparıyorum ve yuvarlıyorum elimde. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yağlı kağıt ile tepsime diziyorum. Toplamda otuz adet falan çıkıyor kurabiyemiz bu arada. iki yüz derecelik fırında on dakika kadar pişirdim arkadaşlar. Kurabiyelerimin ilk sıcaklığı gidene kadar bekledim. Yani bu bir iki dakika kadar yeterli oluyor. Görmüş olduğunuz gibi soğuk şerbetime batırıyorum. Ben hemen çıkarıyorum. Çok fazla bekletmiyorum. Ama siz daha böyle ıslak ıslak seviyorsanız biraz daha bekletebilirsiniz tabii ki. Görmüş olduğunuz gibi üzerini süslemek için de ben toz fıstık kullandım. Eğer Hindistan ceviziniz varsa onu da kullanabilirsiniz. O da çok güzel oluyor.
Islak kurabiyelerim hazır. Sizlere birazdan da iç dokusunu göstereceğim. Mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olan arkadaşlarıma da şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı ve desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden teşekkür ederim.